Dayı gelsene. Afiyet olsun. Ne aradın? Hiç. Ben biraz yürüyüp geleceğim. Ben de geleyim. Yemeğini sen? Arabayla gitmiyorsun değil mi? Hayır. Hadi güzel güzel yiyin yemeğinizi. Uydu. Hadi arabasına bırak da gel. Bir şey yemedin üzülüyorum. Hello? Dayı. Nasılsınız? Rahatsız ediyorum. Estağfurullah. Ne oldu Afife? Dayı abim kötü. Ne oldu nesi var? İyice bıraktı kendini. Çok mutsuz. Hay Allah. Ne olmuş? Ne Hiç konuşmuyor. Keman'a bile dokunmuyor. İçiyor sadece. İçiyor düşünüyor. Hastalanacak diye korkuyorum. Yarın ben bir gelip konuşayım şununla. Ben de onun için aradım konuşsan ne iyi olur. Nerede şimdi? Hava almaya diye çıktı ama... ...içki alıp gelecek biliyorum. Hay Allah. Yarın Cavidan da dönüyor. Abimin haberi yok. Şimdi kadın geliyor bir de konuşmak istemezse diye telaşlanıyorum. Tamam tamam ben hallederim merak etme. Bir şey olursa da ara. Hiç çekinme. Sağ ol dayıcığım. Görüşürüz sıkma canını. Görüşürüz. Kenan Bey'e bir şey mi olmuş? Yok. Çok üzgünmüş hala. İçine kapanmış. Hafife endişeleniyor. Az şey atlatmadılar tabii. Haklı. Kenan Bey iki dakikanızı alabilir miyim? Hey çek şunu. Bütün sözleşmelerinizin turnelerinizin iptal olduğu doğru mu? Prenses Cavidan da sizi bırakmış ayrılacağınız doğru mu? Çekilsene kardeşim. Kenan Bey poşette ne var içki mi? Kardeşim çekilsene ya. Gitmeyin lütfen. Sen de çekil önümden rahat bırakın beni. Kenan Bey neden açıklama yapmıyorsunuz? Çekmesene hey Alkollü müsünüz? çekme dedim lan çekme. Ya Orhan. Orhan. Orhan iyi misin? İyiyim iyiyim. Kayıttaydın değil mi? Evet. Kayıttaydım. Allah kahretsin. Yaptım çıranı Hüseyin kere.